Evet, şimdi vücut kitle endeksi kodunu çalıştırmaya geldik. Çalıştıralım. Kadını seçelim. 170 santim boy, 90 kilo olsun. Bel çevresi ise 90 santim olsun. Yüksek risk grubunda. Erkekte şimdi 188 santim. Bu değerler aynı gelsin. Vücut değerleriniz gayet idealinde dedim. Sonra 1.60 boyunda 70 kilo, bel çevresi ise 51 santim olan bir kadını yazalım. Vücut değerlerimiz gayet idealinde dedi. Erkek için 2 metre boyunda olsun. 150 kilo, 160 santimde bel çevresi olsun. Yüksek risk grubundaymış. Hemen bir kapatıp tekrar açayım, temizlensin. Ondan sonra şimdi 190 santim boy olsun. Kadın kilosu kaç olsun? 80 olsun. Bel çevresi 70 olsun. Bakalım. Vücut değerleri gayet normalmiş. Erkek de 1.60 erkek. Böyle aynı kalsın değerler. Tekrar deneyelim. Vücut kitle endeksi gayet idealinde diyor. Başka ne denesek? 170 santim yazalım. 50 kilo olsun. 90 çok oldu bu. 54 de bel çevresi olsun. Vücut değerleri gayet risk şey. Şimdi erkekte 101 santim bel çevresi olsun. 80 kilo olsun. 1.70'te şey olsun. Risk grubundaymış. Yüksek risk grubunda bir deneyelim şimdi. 130 santim. Böyle yapsak evet. Yüksek risk grubundaymış. Yüksek risk grubu da çalıştı. Kodumuz bu kadardı.